Selamlar. Bugün karbondioksit ve oksijen, yani solunum gazlarının taşınmasını şöyle bir özetleyeceğiz. Şimdi öncelikle biz oksijen ve karbondioksiti vücudumuza taşıyoruz. Burada biz hemoglobini de kullanıyoruz. Bunun bileşiğin amacı oksijen ve karbondioksit taşıma kapasitemizi arttırmak. Bu hemoglobinin yapısında bir hem grubu var, bir de demir var. Bu aynı zamanda protein yapılı bir molekül ve kana kırmızı rengini veriyor. Şimdi kanda oksijenin taşınmasına bakarsak, oksijenin kandaki çözünürlüğü azdır. Yani çözünmüş halde yüzde üç kadar taşınabiliyorken hemoglobine bağlı halde, halde yüzde doksan yedi oranla taşınabiliyor. Hemoglobin oksijene bağlanıyor ve H B O iki dediğimiz oksihemoglobin şeklinde taşınıyor. Şimdi bunu inceleyelim. Dışarıdan solunumla oksijeni aldık. Burası bizim alveolümüz. Yani burada oksijeni e, taşıma amacımız dışarıdan dokulara doğru taşımak. Karbondioksiti de tam tersi e, dokulardan dışarı atmak. Onu inceleyeceğiz. Şimdi oksijeni taşıdık. Alveolle geldi içeri. Burası akciğer alveolü tabi. Ondan sonra bu e, bizim akciğer kılcal damarlarımıza geçecek ve yüzde üç kadarı plazmada çözündüğü için direkt gidecek yüzde üçü. Kalan yüzde doksan yedisi alveolün içinde hemoglobine bağlı şekilde taşınacak. Bu sırasıyla akciğer topları kalbin solu, kalbin sol karıncığı falan derken organa geldi. Organın atar damarına girdi. Artık organın doku kılcal damarında gördüğünüz üzere. Bu şekilde oksijenler içeri girdi. Şimdi şunun da etkisi var. Bu doku kılcallarına giren karbondioksit bizim hidrojenlerimizle, burada yani bir takım tepkimeler hidrojenle bağlanır, H iki C O üç olur. Yani bu ortamın pH'i düşer. E, pH düşerse hemoglobinin oksijene ilgisi azalır. Oksijene ilgi azalırsa hemoglobin oksijeni bırakır. Burada gördüğünüz gibi bağlıydı ve oksijenler ayrılır. Ayrılan oksijenler difüzyon yoluyla doku sıvısına geçer. Yani bizim artık dokularımız oksijenlendi. Yani tamamlandı. Şimdi şuna dönecek olursak burada hemoglobinin pH'a bağlı değişmesine biz bor kayması diyoruz. Şöyle oluyor. Ortamın pH'i düştükçe buradaki oksijene ilgi azalıyor ve hemoglobin oksijeni bırakıyor. Veya da başka örnekler de var. Mesela bakın burada bir grafik var. Hemoglobinin doygunluk yüzdesi. Hani pH düşmüş görüyorsunuz. Hemoglobin yüksek pH'da daha doygun.
Başka şekilde mesela basınca bağlı değişebiliyor. Zaten yerden denize doğru çıktıkça şöyle bak, bakarak basıncın, atmosfer basıncı azalıyor. Atmosfer basıncı azalınca yine aynı şekilde oksijenin kısmi basınç, basıncı azalıyor. Bu yüzden de hemoglobin tarafından tutulan oksijen sayısı azalıyor. Ve artık oksijenler daha fazla açıkta kalıyor. Soluk alıp verme hızlanıyor. E zamanla kanda alyuvar sayısı artarsa da geri bir denge sağlanıyor. Veya da kaslarda e, sıcaklığın iki üç derece düşmesi, e, pardon iki üç derece yükselmesi yine hemoglobinin ilgisini bay bay ilgisini azaltıyor. Bu şekilde bor kayması, yani bor kayması pH'e bağlı hemoglobinin oksijenin tutması. Oksijen taşınımı bu kadar. Şimdi gelelim karbondioksit taşınımına. Burada güzel işler var, bazı denklemler var. Ama aslında mantığı basit. Ben bunu şöyle düşünüyorum. Biz karbondioksiti gizlice içeri soktuk. Hiç belli etmeden bir ajan gibi bu adam. Ve bu adamı biz kimseye fark ettirmeden vücudumuzun dengesini bozmayarak, bozmayaraktan, yani siz susun bu adam geri dışarı çıkacak, geldi çıkacak diyerekten bu adamı içeri soktuk dokudan, ondan sonra geri dışarı verdik. Yani tepkimeler aslında bir takım e, ona benzer şekilde. Şimdi hücresel solunumla üretilen karbondioksit. Vücutta karbondioksit oluştu. Difüzyonla bu doku sıvısına, oradan doku kılcallarına geldi. Şimdi karbondioksitin yüzde yedisi plazmada, yüzde doksan üçü alveollerin içine giriyor. Ve bu yüzde doksan üçün, yüzde doksan üçün içinde yüzde yirmi üçü hemoglobine bağlanıyor. Burada hemoglobin ve karbondioksitin birleşimine karbomino diyorduk. H B O iki dediğimiz adama ise oksi diyorduk. Bakın bu önemli. H B C O ikiye de ne diyormuşuz? Karbomino. Karboksi değil. Karboksi farklı bir şey. Ee, farklı bir şey ama ne olduğunu sonra <laughs> sonra yazarız. Şu an bilemedim. H B C O olabilir. Her neyse. yüzde yetmişi, yüzde yirmi üç hemoglobine bağlandı. yüzde yetmişi ise karbonik anhidraz ile e, bikarbonat, pardon, karbonik asite dönüştü. Şimdi bakalım. Bunu söyledik. Hidrojen ve karbondioksit birleşerek H iki C O üç yani karbonik asite dönüşüyor. Ondan sonra bu adam, bakın görüyorsunuz, karbonik asite dönüştü. Ve burada bir takım taşıma kolaylığı denebilir. Bir yandan da bu adam asit olduğu için vücudun içinde asit gezdirmek istemediğimizden olabilir. Bu yüzdendir ki hidrojen ve H C O üç bir ayrılıyor. Bakın dediğim gibi bu ajan adam Burada saklandı. Görüyor musunuz? H iki C O üçün içinde gizlendi. Ve şimdi hidrojen ve H C O üç'e ayrılacak. Şimdi hidrojenler açıkta. Hemoglobin buna bağlanır. Hemoglobin hidrojene bağlandı. Siz birlikte taşınacaksınız. H, H C O üç'ler de e, kan plazmasına geçti. Kan plazmasında taşınacak. Şimdi burada şöyle bir olay var. Bunu bizim, e, bizim pardon dokudan çıktı bunlar. Alyuvarlardan. H C O üç bu şekilde dışarı atıldı. E burada bir iyon dengesini bozmamak adına H C O üçler e, dışarı atıldığı için klorları içeri aldık. Bu da böyle bir e, kısım. Yani dokuya baktığımızda biz karbondioksiti gizlemek için elimizden gelen her şeyi yaptık. Görüyorsunuz karbondioksit ve su. Karbonik anhidraz enzimiyle bu enzim tersinir. Yani bunu parçalamak için de kullanılıyor. Birazdan geleceğiz oraya. H iki C O üç'e dönüştü. Doku kılcallarındayız. Ondan sonra H iki C O üç'te ayırdık dedik asit taşımayalım vesaire diye. Yine doku kılcallarında bu olaylar. Ondan sonra hemoglobin de bağlandı. Bu adamlar bir şekilde taşınacak. Yani doku, toplar damar, toplar damar falan filan, kalp, akciğer atar damarı. En son bizim nerede akciğer atar damarından aha geldik alveole. Artık bu adam tersine dönecek. Bakınız işler tersine döner. Yani plazmada çözdüğümüz karbondioksiti alveollere geçireceğiz. Yani taşıdığımız, gizlediğimiz karbondioksiti artık açığa çıkarma vakti geldi. Çünkü dışarı vereceğiz bu adamı. Şimdi H B C O iki vardı. Buradaki bağlananlar hemoglobinden ayrılır. Bu taşınan kısım yüzde yirmi üç demiştik. Onlar kan plazmasından alveole direkt geçer. Bakınız geçmiş. Ondan sonra bizim bir de e, karbonik asit olarak taşıdığımız vardı. Şimdi H C O üç eksi plazmadaydı. Geri alveolün içine girecek. E bu hal alveole girerse klorlar dışarı çıkar. Burada vücudumuzda her şey denge üzerine dönüyor sonuçta. Ondan sonra bizim H B H artımız vardı. Bu da ayrılacak. Bu adamı tekrar veriyor. Çünkü bu H artı ve H C O üç birleşmesi lazım ki e, karbondioksiti açığa çıkaralım. Ve hemoglobin hidrojenden ayrıldı. H artı ve H C O üç eksi birleşerek H iki C O üç yani karbonik asite dönüştü. Bakınız karbonik asitin içinde biz karbondioksit gizlemiştik. Karbon, karbon anhidraz enzimiyle bunu su ve karbondioksite tekrar parçaladık. Yani adamı gizleyerek buraya getirdik ve artık bu adam açığa çıktı. Oradan alveol, kan plazması alveol soluk vererek dışarı atıldı. Görüyorsunuz H B H artı hidrojenini bıraktı. Hidrojen plazmadaki karbon Karbon neydi ya bunun adı? İşte bu iyonla bikarbonat bununla birleşti. Karbonik asite dönüştü. H iki C O üç de geri karbonik anhidrazla e, karbondioksiti bıraktı. Yani olayın mantığı bu şekilde ve güzel bir mantığı var aslında. E, böyle size özetlemeye çalıştım. Umarım güzel olmuştur. Başka videolarda, başka özet videolarımızda da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.